Faruk Dinç.
Bismillah.
Buyurun.
Kıymetli milletvekilleri, şu elimde tuttuğum resimler Çanakkale'de şehit düşen Filistinli kabir resimleridir. Filistin'den yola çıkıp iki bin kilometre uzaktaki Çanakkale'ye, Çanakkale cihadına katılarak şehit oldular. Ve bunlar seksen sekizi bizimle omuz omuza şehit oldu. dört yüzü de farklı muhtelif hastalıklardan vefat etti. Çanakkale şehitliğine rağmen Gazze'den, Filistin'den bize ne diyebilir miyiz? Nasıl ki onlar yüz yıl önce bizleri savunmak için yola düştü, bedel ödedi. Bizler de bugün kardeşlerimiz için harekete geçmeliyiz. Halkımız Gazze'nin yanındadır. Halkımızın sesine kulak vermeliyiz. Halkımız Siyonistlerle diplomatik ilişkiler kesilsin diyor. O günde Gazze dostumuzdu, bugün de.